Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün, daha doğrusu dün aldığım 3 siparişim vardı. Bugün onların önce çekimlerini yapacağım arkadaşlar. Daha sonra da kargolayıp göndereceğim inşallah. İlk siparişimiz Furkan Bey'in siparişleri. Bu şekilde kıvırcık. Neon Breakers galiba. Bu da harika bir tür. Gerçekten çok çok kocaman oluyor. Lila renginde böyle kenarları falan kızarıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ben de çok seviyorum bunu. Bundan iki tane almıştım. Elimde bir tane fazla olunca Furkan Bey de isteyince ona verdim. Bu şekilde bu Ekveria'dan var. Bu da harika gerçekten. Çok güzel bir tür bu da. Bir de kocaman arkadaşlar. Böyle bir humulis istedi kendisi. Alt tarafından tekrar bebek geliyor. Bundan koydum. Bu da renkleri yine en harika olan türlerden bence arkadaşlar. Bakar mısınız renk tonlarına? Hediye olarak da Furkan Bey'e böyle bir tavşan kulağı koydum. Yakut kolyesi koydum. Bu şekilde parmak kaktüs. Bir tane böyle yine çiçekleri çok güzel olan bir kaktüsümüzden koydum. Bir tane de aşkın gözyaşının yaprağından koydum. Bu aşkın gözyaşı da gerçekten ağaç gibi kocaman, çok güzel oluyor. Furkan Bey, siz de mutlu, sağlıklı, huzurlu günlerde büyütün inşallah. Diğer siparişimiz Aslı Hanım'ın. Bu şekilde krom variegata aldı Aslı Hanım. Bu da çift dallıydı. Bu şekilde arkadaşlar, ayırmadım. Bu şekilde gönderim yapacağım. Böyle yine ithal türlerden. Bunun uçları tamamıyla kızarıyor Aslı Hanımcığım ama geldiğinde hatta kırmızıydı fakat işte güneş göremediğinden açıldı. Ama harika bir tür, ithal türlerden bu da. Yine böyle bir türüm vardı. Bundan istemişti.
Bu şekilde Anakamperos Variegatas'ından istemişti. Bunun da renk tonları falan gerçekten harika. Bir halde büyüdü, bakar mısınız? Kocaman, çok güzel. Bundan istedi kendisi. Bundan 2 adet koydum Aslı Hanım'a. 2 tane istedi. Hatta diğerinin renk olarak daha kırmızı. Tabii bunlar hani güneşten, ışıktan çok daha fark ediyor renklenmeleri. Işığı fazla gören daha güzel renkleniyor. Bu şekilde. Aslı Hanım, sana da hediyelerim. Bir tane böyle yakut kolyesi koydum canım. Bir tane tavşan kulağı, yine parmak kaktüs, yine bu kaktüsümden koydum. Bunların çiçekleri harika oluyor. Bir tane de aşkın gözyaşının yaprağı. Aslı Hanımcığım sen de mutlu, sağlıklı, huzurlu günlerde büyüt inşallah canım benim. Diğer siparişimiz Semra Hanım'ın. Bu şekilde bir tane kubit getirtmiştim. Ondan istedi Semra Hanımcığım. Bunu ben de çok seviyorum gerçekten. Daha sonra kendime de tekrar alacağım arkadaşlar. Daha da büyüdüğünde harika duruyor bu da. Pembe tonlarında tamamıyla, hatta lila gibi falan oluyor. Renk olarak. Özel türlerden. Çok güzel duruyor. Gerçekten çok seviyorum bunu. Bir tane Victor. Bu da bebekli falan. Semra Hanımcığım, altta iki tane bebeği var. Bir tanesi de burada. Bu şekilde formu falan gayet düzgün. Bu şekilde bir tane kalan şunun variegatasından istedi kendisi. Bir tane bundan koydum. Bir de opalina. Bu biraz daha renklenmişti geldiğinde arkadaşlar seradan. Bu da öyle kocaman.
Gerçekten çok güzel. Daha da büyüyor opalina arkadaşlar. Kocaman çok büyük bir şey oluyor. Ben de çok seviyorum. Hediye olarak da Semra Hanımcığımın tabii kaçıncı artık siparişi bilemiyorum. Böyle bir kristal koydum. Bu da çok güzel. Özel türlerden. Böyle bir kaktüs koydum kendisine. Yine burada şu kaktüsümden koydum. Semra Hanımcığım sana da İnşallah güzel bir şekilde gelir. Sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde büyütürsün inşallah canım benim. Dünkü siparişlerim bunlardı arkadaşlar. Bir de salonda yatırdığım yaprakların bir hayli bebekler falan geldi. Hatta büyüyenler var. Onları tekrar ayrı saksılara alacağım arkadaşlar. Onun için yeniden toprak getirttirdim. Şöyle göstereyim size malzemelerimi. Toprak dayanmıyor tabii ki bana. Genelde Hindistan cevizi torfunu böyle blok olarak alıyorum arkadaşlar. Bunu suda çözdürüyorum. Bebek gübreden aldım. Şu şekilde kocaman. Bunu suda çözdürüp o şekilde kullanıyorum. Vermikülit aldım arkadaşlar. Perlit şu şekilde. Yine bebek gübreden. Toprağımı da bu şekilde koydum içerisine. Bunları iyice bir karıştırıp ondan sonra biraz büyüyen bebekleri buna alacağım arkadaşlar. İçerisinde Hindistan cevizi torfu var. Vermikülit var. Perlit, solucan gübresi. Bunları kullanıyorum. Ben solucan gübresi olarak da arkadaşlar şu markayı aldım. En iyisi bu diye duymuştum. Ekosol ürünü. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları karıştırıp bebekleri bunlara yatıracağım. Vermikülit köklenmeyi gerçekten çok hızlandırıyor. Çok güzel köklenmesini sağlıyor. Daha güçlü kök yapısının olmasını sağlıyor arkadaşlar. İçerisinde tüm vitamin ve mineraller var. Köklerin ihtiyacı olan her şey var aslında vermikülitte. Perlit de su dengesini sağlıyor. Toprağın daha nemli kalmasına yardımcı oluyor. Su tutma özelliği var perlitte de.
Zaten solucan gübresini birçoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bence en faydalı gübrelerden solucan gübresi. Benim kendi kullandığım deneyimlerime göre. Ben çok faydasını görüyorum solucan gübresini. Çok seviyorum o yüzden. Bu sefer de daha büyük kapta getirttirdim, çuvalda. Hindistan cevizi torfu da arkadaşlar daha doğal, daha organik olduğu için o da yine kök yapısını falan hızlandırıyor. Daha güzel köklendiriyor bitkileri, yaprakları özellikle. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Böyle kullanırsanız gerçekten faydasını görürsünüz. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Destek olan tüm arkadaşlarıma teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.